Yaptığımız çalışmayı PDF olarak kaydedelim. Öncelikle çalışmamızı oluşturalım. Ve çalışmamızın yazısı olarak interaktif bilgisayar yazalım. Elips seçelim. İnteraktif bilgisayarın üzerine tıklayıp text menüsünden Fit Text to Path seçeneğini seçip evet, böyle bir şekil oluşturalım. Çalışmamızı PDF olarak kaydedelim. File menüsünden Publish to the Web değil, Publish to PDF dosyasını seçiyoruz. Ve yolunu gösteriyoruz. Masa üstüne deneme 1 olarak kaydedelim ve kaydet diyoruz. Masa üstüne gittiğimizde deneme 1 PDF dosyasının yer aldığını görmekteyiz. Bu dosyayı açabilmek için makinenizde Acrobat programının yüklü olması gerekmektedir.